Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Şöyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Aslında bir bilgilendirme değil. Bu emlak sektöründe çalışıp bütün arkadaşların yaşamış olduğu emlakçıları rencide edecek durumlar diyelim. Neler rencide ediyor bizi? Tabii ki emlakçılar deyince insanlar böyle biraz geri geliyor ama hani bir güvensizlik, ama öyle düşünmeyin. İnanın emlakçılar sizi her zaman mutlu eder, zengin eder. Tabii ki para kazanmadan da iş yapmaz. Hakkını veriyorsa siz de onun hakkını vereceksiniz. Şimdi benim başıma sürekli gelen olaylardan birisi de şu. Şöyle söyleyeyim size. Daireyi şimdi vatandaş getiriyor. sekiz milyon lira fiyat istiyor. Rakamlar temsili, onu da söyleyeyim. sekiz milyon T L fiyat istiyor. Biz de tamam diyoruz. Gidiyoruz, çekimini yapıyoruz, kurgusunu yapıyoruz, uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Ondan sonra aradan birkaç gün geçiyor. Müşteri getireceğiz daireye. Abi diyoruz, E, müsaitseniz işte şu saatte şu günde müşterimiz var. Ha, tamam getirin ama diyor şöyle bir şey oldu diyor. İşte diyor ben diyor fiyatta bir değişiklik yaptım diyor. Nasıl yani dedik ya. Hani nasıl? Yani sekiz buçuk milyon yaptım diyor. sekiz milyonluk daireyi üç günde. Ne oldu abi, neden yaptın diyoruz. İşte diyor benim alacağım dairenin fiyatı da çıkmış veya dolar artmış. Ya kardeşim böyle bir şey yok. üç günde beş yüz bin lira, bir milyon lira bir fark koyulur mu? Koyulmaz. Gerçekten ben öyle portföyleri artık almıyorum. Çünkü bu adam satıcı değil. Bu sürekli geldi. Bir tane vardı yirmi milyon istiyordu. Çıkardı yirmi iki milyona. Bir haftada iki milyon koydu. Böyle para nerede? E, gayrimenkul zaten senin on sekiz milyon lira ediyor. Çıkartmışsın yirmi milyona. Zaten olağan dışı rakamlar istiyorsun. Kardeşim bu şekilde bize geldiğiniz zaman bizi bozan tarafı da sizin yaptıklarınız. Yani emlakçılar dürüst aslında ama satıcılar çok dürüst olmuyor bazen. Tabii istisnalar da var arkadaşlar. Yani bizi müşteriyle mahcup hale düşürüyorsunuz. Müşteriye diyoruz ki abi gel bak bir daire var şu rakam. Geliyor adam, rakam değişmiş. Sizce hak mı? Adalet mi? Bu olmaz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Kendiniz gerçekten satmak istiyorsanız piyasanın bir ederi vardır. üç aşağı beş yukarı tadilatlısı tadilatlısı üç yüz beş yüz belki oynar ama üç günde bir eve bir milyon iki milyon beş yüz bin lira böyle bir fark yok. Arkadaşlar bunlarla karşılaşıyoruz. Sizler de bu durumlarla karşılaşıyorsanız emlakçı olmanız şart değil. Herhangi bir vatandaş da olabilirsiniz. Lütfen yorumlara yazın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.